Evet değerli izleyenler, Lavrov açıkladı, Lavrov konuşmaya başladı. Nerede diyorduk bu Lavrov? Kaç gündür ortada yoktu. Evet, Lavrov Turan kurulamaz dedi. Hayrola Lavrov, nereden çıktı bu cevap değil mi? Tabii ki bu cevabın bir nedeni var. Hemen yayınımıza geçelim. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan Türk Birliği'nin önemini vurguladı. Daha yeni yaptı açıklamayı. Açıklamasında Sayın Erdoğan aynen şu tehlikeyi göz önünde serdi. Dedi ki, evet, beraber hareket ediyorlar. Yani Rusya ve Ermenistan'ı kastetti resmen. Biz Karabağ'da neden başarılı olduk dedi. Aynen şu şekilde devam etti. Biz Karabağ'da evet çabalayarak, birlik olarak ve Turan ruhuyla kazandık dedi. Türk Birliği lazım dedi. Artık o bölgede Türk Birliği lazım. İşte bu gelişmeler, bu açıklamalar hepimizi heyecanlandırmadı mı? Biz demedik mi aylardır Turan Birliği diye? İşte olanı açıklıyoruz. Bu açıklama hem Azerbaycan'a, hem Kazakistan'a, hem Türkmenistan'a, hem Kırgızistan'aydı. Ve Pakistan dünden hazır zaten. Lavrov öyle bir açıklama yaptı ki bu açıklama hepimizi şaşırttı. Turan Birliği'ne çok takılmış Lavrov. Tabii ki Turan Birliği deyince Lavrov hemen garanti sözler kullanmaya başladı. Dedi ki Lavrov, evet Turan kurulamaz dedi Lavrov. Peşine ekledi. Dedi ki ben zaten eski Sovyet Cumhuriyet liderlerinin Turan'ı pek dillendirmediklerini ve isteyeceklerine inanmıyorum. Evet, burada ilk Turan'ı kuracağımız ülke olan Azerbaycan liderini de ima etti aslında. Burada Aliyev'in Türk Birliği'nin ve Türkiye'nin kardeşliğinin en büyük etkisinin, dayanışmanın ruhunu ve yumruğunu Turan'ı istemeyenlere doğrultmasını bekliyoruz. Lavrov'un açıklamasına aynen bu resimdeki gibi gülmesini bekliyoruz. Bu gülme sadece Paşinyan'a olmamalı. Evet, Lavrov konuşunca Aliyev böyle gülmeli. İsteğimiz bu Türkiye olarak. Turan sözü bile Rusları korkutmaya yetiyor. Turan düşüncesi Ruslara strese sokuyor. Duyamadım gibi yapıyorlar. Kendilerinden geçiyorlar. Turan onların korkulu rüyası. İkinci Dünya Savaşı'nı dahi Türkleri, evet Türk askerleriyle kazanmışlar. Ve evet Orta Asya'dan topladıkları Türklerle Almanlara saldırmışlar. Ama şu bir husus ki Lavrov Ermenistan'ı düşünüyor. Lavrov'un derdi Ermenistan. Turan Birliği kurulamaz diyor. Biz de diyoruz ki, biz de kendisine diyoruz ki, ey Lavrov, hadi oradan.
Yayınlarımızı kaçırmadığı ortada. Turan'ı en çok dillendiren ve dünyaya en çok haykıran kanaldasınız. Evet, geliyor. Türkiye'nin Büyük Turan'ın peşinde olduğunu düşünmüyorum diyor. Vay anam vay. Bizim yerimize de düşünmeye başla düşünürsün. Lavrov her zaman işine geleni düşünür. Biz de diyoruz ki Lavrov hadi oradan. Lavrov kışkırtmış Ermenileri, sokaklara dökmüş. Rus sözde barış gücü askerleri de bu yürüyüşe katılmış. Artık takke düştü, kel göründü. Hankendi'nin evet sokaklarını buldukları çaput parçalarını boyayarak sözde bayrağa dönüştüren ve Hankendi'nin bir Ermeni Cumhuriyeti olduğunu dünyaya haykıracak kadar ileri gidenlere cevabımız çok net olacak. Artaks lideri diye ortaya çıkıp papazlarla oralarda yürüyen, evet savaş döneminde ben vuruldum diyerek kendisini kurtarmaya çalışan Harutyunyan'a artık geçit yok. Ermenistan'dan, Lübnan'dan, Suriye'den topladığı çetnikleri buraya getirerek bağımsızlık gösterileri sunanlar, Rusların gölgesinde sadece orada uzatmaları oynuyorlar. Türkiye ve Azerbaycan bu yapay oluşuma ve bu oyuna müsaade etmeyecek. Bu propagandalar bize yetmez. Bu propagandaları biz yemeyiz. Lavrov bu görüntüleri organize etse de Turan bu görüntüleri evet bir şekilde artık tarihten silecek. Biz şehitlerin omzunda ilerledik. Biz şehitlerin yükselişiyle, şehitlerin haykırışıyla ilerledik. Şehitlerimiz evet gönlümüzde. Milli Savunma Bakanımızın şehidimizin evine yolladığı mektup hala gözlerimizi yaşartıyor. Bu ne güzel birlik ve bu ne güzel beraberlik. Bu kardeşlik Turan düşüncesini Lavrov'un kafasına işlemiş ki Lavrov da Turan sancıları. Evet, Azerbaycanlı komutanımız şehit evine geliyor. Akar'ın sözlerini okuyor. Duygusal bir ortam var ve şehidimizin mütevazi ailesi yeryüzüne büyüklük ve onur ve asalet ışıtıyor. Evet, Milli Savunma Bakanımızın mesajı gidiyor. Yüreklerinde şehidin acısı olsa da haklı bir gurur ve şehit velisi olmanın izzeti ve şerefini yaşıyorlar. Sayın Akar bu aileyi Türkiye'ye davet ediyor ve onlara gerçekten büyük bir önem ve saygı gösteriyor. Biz böyle bir milletiz. Biz şehitlerimizin yanında bir milletiz.
Şanlı Azerbaycan ordusunun şanlı tankçısı üsteğmeni, işte gurur duyuyoruz. O gururlu ve güçlü bir geleceğe bakmamıza neden olan, Rabbimizin müsaadesiyle bu kahramanlığa, destanlara imza atan kahraman üsteğmenim, rahat uyu. Sizler zaten bizim gönlümüzde asla ve asla, asla ve asla ölü değilsiniz. Dirilersiniz. Sizler dirisiniz. Şehidimizin asil ailesi, şehidimizin bu asilliği, bu duygusallığı bizleri kendimizden alıyor. Babanın hüznü, annenin hüznü ve kardeşinin o masumiyeti. Ey bu güzel topraklarda yaşayan kardeşlerim, sizlerin bu asaletini Rabbim görür ve her zaman Türkiye ve bunun yanında dünyada sizlere yetişen en büyük yardımı ve desteği verir. Hiç merak etmeyiniz. Sizlerin gözünden kaçtığına inanmıyorum ama Ermenistan'ın bağımsızlık havariliğinde ve o bölgeyi artık ilhak etme çabalarına, devlet olma gayretlerine gizliden gizliye desteğini veren Fransa'nın ekonomik olarak Dağlık Karabağ'ı desteklediğine dönük güçlü havadisler var. Evet değerli izleyenlerim, güçlü havadisler de bunu gösteriyor. Evet, önemli bir açı, önemli bir durum bu. Fransa kendi boyundan büyük işlere kalkıştı. Türkiye askeri olarak Fransa'yı o bölgeye sokmuyor. Ama Fransa diaspora, medya, para ve benzeri etkilerle Rusya'yı kışkırtıyor. Rusya'ya diyor ki ben de oradayım, bağımsız bir Ermenistan istiyoruz. Rusya'nın da o bölgede etkisiz cılız bir Fransa etkisine itirazı yok. Ama şu var ki hem de bir taraftan maliyeti de Fransa'ya, Amerika'daki ve Kanada'daki diasporaya yıkıyor. Yani demem odur ki güçlü, emin ve hızlı olmalıyız. Kış tatbikatında evet milli ve yerli silahlarımız Kars'ta önemli işler çıkardı. Rusya'nın Turan korkusunun altında eşgüdümlü, bütün zenginliklerimizi birleştirdiğimiz güçlü bir ordunun gelmesi çekindiriyor. Özellikle Kazakistan'ın dünyanın en zengin yeraltı kaynaklarıyla, Türkiye'nin bilgi insanları ve bunun yanında büyük projeleri ve elindeki teknik imkanlarla, enerji ve gücüyle ve jeopolitik önemiyle Azerbaycan hepsi bir birleştiğinde düşünün Turan'ın gücünü. Lavrov korkmasın da ne yapsın? Ama şu görüntüleri tekrar görmek dileğiyle hepinizden ricam Hankendi Azerbaycan'dır demeniz. Hepinizden ricam Dağlık Karabağ Azerbaycan'dır demeniz.
Evet, öyle olacak. Bir gün daha gelecek, Ermeniler arkalarına bakmadan kaçacaklar. Evet değerli izleyenlerim, yayınıma katıldığınız için çok teşekkürler. Lütfen kanalıma katılmayı, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinizden isteğim bu yayını en az bir yakınınıza ulaştırın. Sesimiz olun. Azerbaycan, evet, Azerbaycan daha güçlü günlere. Bütün Karabağ Azerbaycan'dır. Bütün Karabağ. Evet değerli kardeşlerim, görüşmek üzere.